Abi selamünaleyküm. Ben de 3 yıldır banlıyım. Bana açarsan sevinirim. Açayım abi. Bakayım bu ne yazmış, ban yemiş. <laughs> Erkay 101. Oğlum bu neden? Yani 2 yıl bence yeterli bir ban süresi ya. Lavuk 3 senedir banlı. Atmış. Bak beyler atmayı bilen özelden atabilirim yazmış. Sonra buna biri resmini atmış, chat'e atmış, ban yemiş. <laughs> Gel açtım. Bütün manyaklar bizde ya. Selamun aleyküm. Ama 3 sene okey abi ya. Beyler biri özelden atabilir mi? Lak koymuş aç, sonra ban yemiş. Bir daha açtıktan sonra ilk mesajı da olsa vallahi ben de kopardım ya. Pantheon şekli. Ya ben bir Mundo oynasam size ayıp olur mu chatim? Mundo oynamak istiyor da canım. Ama skinler de ne kadar leş ya. Skinler bayağı çirkin bu arada. Hangisiyle oynayalım? Frozen Prince mi? Ich bin immer noch, immer noch genç ya. Frozen'la mı oynayalım diğeriyle mi? Pantheon top diye aldım da muhtemelen Pantheon mid de olabilir ya. Hani şu an öyle bir sıkıntımız da mevcut. Bu arada Flash Teleport mu oynadık? Flash Teleport takılabiliriz. Adam Comet almış lan Mundo'ya. Aatrox. Aa, Pantheon diye aldım da bu sıkıntı oldu ya çıtırdan. Double Armor. Ne ya? Acaba Ghost'la mı oynasam? Eski dost karşıda. Evet ya, Gragas'ı daha böyle şey almadım ya. The Candyman Aatrox. 300k Aatrox çocuğunda o ne? Allah, 300k Aatrox OTP'yim demek. Ya ben Pantheon top diye düşündüm de chatim. Hani Pantheon'a karşı çünkü oturup farm atsam bile outscale oluyor char ama Pantheon midmiş. Tabi adam midde olabilirdi. Neden olmasın? Hani dedim adam bana W atamaz, oturur farm atarım diye düşünüyordum. Ama Aatrox sıkıntı oldu ya. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Sunfire Bramble'la falan belki çözebiliriz işi. Adamların level 1'i bizimkinden çok daha güçlü. Bugün kar diyordu. <laughs> Mundo al kanka, tek atıyor bait'i Oğuz. Bu arada şeye yardım edeceğim ya Ekko'ya. Mundo bence jungle'a çok güzel yardım ediyor. Q'su cana göre vuruyor ya chatim. Evet, bu Mundo skin'i çok kötü ya. Ben de hiç sevmiyorum. Skinsiz oynasam daha iyiydi bence. En güzel Mundo skin'i elinde çantalı var ya, çok güzel. Ben ona bayılıyorum ya. Baksana 250 vuruyorum moruk. Bir Q daha atarım ben buna.
130 daha patlattım. Adama bence çok güzel yardım ettim. Kendi lane'imden inşallah bir şeyi kaçırmam. Bu arada Aatrox'a karşı alınacak en kötü char ya. Oo, güzel tuttu. Bunu ben bir vurayım ya moruk. Şuraya bak, adam bir tane Q attı. Bütün her şeyi toparladı. Hadi be. Dayı açayım ya, chill'leyeceğiz aslında chatim. Pek yapacak bir şey de yok gibi. Bir de şuraya bir güzel bir oturayım, sanki bir tane oyun atıp kaçacakmışım gibi oturuyorum. Tamam vallahi adamı ne zaman dövebilirim bilmiyorum ya. Okey. Keşke potu bence içmemem lazımdı. Yine fena vurmadık adamı ama. Bence dive yemem ya. Lilia'da çok burst bir damage yok ya chatim. Burada ölüyordum ha. Onu bir tuttursam. Oo, çok iyi Q. Bence benim base atma zamanım geldi. Çünkü Lilia'da top side'da chatim. Hani burada ölebilirim ben. Aslında dursak mı ya? Ne diyorsunuz? Buyu çağırdım ama. Öldüm bu arada. Büyük minyon almak için öldüm, gördün mü mevzuyu? Ya Bramble'ı erken almak bana sanki bir şey kazandırmayacak. Sanırım şöyle yapacağım. No fe, he will TP. Direkt kaç, direkt kaç. Ben direkt var ya arkama bakmadan kaçacağım moruk. Allah iyi yani, kill aldık da Wave de sanki bana şu minyonun gidişatına bağlı şekilde pushlayacak. Ya lane her türlü bana pushlayacak ama aramızda adamdan çok fena XP farkı var ya. Aşırı fazla. O büyük minyonun XP'sini de aldı ya bir daha adam. Ya matchup'a da bir de hiç hakim değilim. Adam bir tane EQ'la pasifimi alıyor zaten. Hani bir şeyi yok. Mantığı yok. Belki şöyle öne çıkar diye Q'ları sallıyorum ama.
Onu tuttursam var ya direkt ultiyi basıp daldım ona. Öldü öldü. Çok da kötü değil ya. Gene Q'ları tutturduğum zaman ben de ona iyi bir hasar verebiliyorum. Şimdi adama dalıyorlar da kuleden normalde plate alacaktım da kaçıyorum şu an chatim. Normalde o plate'i alırım ama Lilia ile Pantheon bu saatte olduğu için bıraktım valla. Sanki Bramble Vest zamanı geldi gibi. Değil mi şöyle? Okey. Bence gayet şu an ben adamdan başa çıkarım ya. Ya bir de movement speed'im falan çok ya. Adamın Q'larını yemiyorum. Kite'lıyorum yani adamın Q'larını. Lan Anivia. Anivia öldü. Ben kanka öldüm valla. Yumurtası yok. Tamam. Adamlar Herald alıyor. Ama işte burada sıkıntı da adamda hep prio oluyor ya. Hani ben adamdan direkt böyle gidip pataküte dövüşemiyorum. Şu an ultim de yok bir de. Bu adam aşağı doğru dodge'luyor ya. Tabii böyle olmaması lazım. İyi. Ya şu an bir W yersem ölme ihtimalim çok yüksek ama okey bak Q'lar. Adamın flash'ı yok sandım bu arada. Online. Ben biliyordum onu yapacağını. Aatrox main olduğum için çalıya kafa atmayacaksınız chatim. Bir Aatrox öyle çalıya girdiği zaman hemen çalıya öyle kafa atmayın. Ya valla kuleye vurup bir plate yine alamayacağız ki. Ben basacağım base'e çünkü şu an şurada ward var chatim. Adam direkt buna TP atarsa ben kuleye vurarken o yüzden base atacağım. İyi yani killlerimi de bende kalmaması da ayrı güzel oluyor. Eko kasıyor abi. Ben çünkü düz tank olacağım zaten. Gayet kafi yani. Q'ları tutturduğum sürece bu arada ben de kazanıyorum. Ama minyonların içinde fight yapmam çok zor chatim. Yani benim de bu arada adamdan Q yerken özellikle yememem lazım. Ben öldüm bu arada. Ölmedik.
Bekleyeceğim ya. Ekko geliyor zaten. Boş yere şu an adama gidip öl. Of, çok yalandan bir Q tuttu. O adam öldü bence şu an. Ya salak büyük minyonu da alamadı. Lan Ekko. Gene şu an Pantheon falan kayıp. Birazcık daha ölmek istemiyorum abi. Pantheon ulti, gerçi bottaymış adam da Lilia'yı bilmiyoruz. Ben duracağım bu arada. Sanki bu oyun biraz armor mu yüklesek ya? Tam armor yükleme oyunu. Bu arada adam muhtemelen benim oynayışıma gıcık oluyor chatim. Ya sürekli dalıyor ve yarı canla da adam lane'de falan duruyor. Pushlamaya devam ediyor. Ya lavuk yoktan yere Ekko'yu feedledi misal şu an. Bir Q da atmam lazım mesela böyle olunca aynen. Ultiye ulti değiştik. Bu arada şu an benim bu adama beleşe şu Goredrinker'ını vurdurtmamam lazım. Bunun canı ne? Başı falan var bu arada adamın. Bir W daha yersem şu an ölüm fermanımı imzalamış olurum. Baitliyorum Ekko'ya da. Öldü herhalde. Evet. Ya ikinci Mundo da ne fulleniyor chatim? Ben direkt W'ye verdim ama ne fullendiğinden emin değilim. Söyleyebilecek var mı? E mi fulleniyor? Tamam. Demolish'i vurup çıkacağım bu arada ya kuleye. Şuralara bakıyorum. Ward varsa falan diye. Adam buraya ward atarsa tamam. Burada var ya ward var sanki ha. Ben şu an aslında Pantheon'la falan matchlesem ezebilir miyim ya? Var ya ben Pantheon'u dövebilirim bu arada. Anivia, I can match Pant you want. Ha, şu an bizim Ekko ile oynamamız lazım. İyi verdik ya midden.
Kes şu salağı ya. Flash yok, flash yok. Lilia, Lilia flash'ı yok. Zilin ultimiz var. Ben koşuyorum. Zilin açacaksın değil mi ultiyi? Tamam çık abi. Çok iyi. O boş oldu. Hadi be. Öleceğim mi ben? Öleceğim la. 2, 1. Ulan ne şeymiş. Bu arada oynarsınız ya. Biraz ben sanırım abarttım. Aha aha. <laughs> Birazcık abartmış olabilirim ya. Bizim Caitlyn'i de baitledim. Jinx'e flash Q attım. Belki dedim yakalarız da. Map'ten aslında şeyin yerine baksam yalnız ölürse var ya huge. Tamam çık, tamam çık. İkisi de öldü. Anivia da abarttı. Ben de abarttım. Anivia da abarttı. VP Anivia XD. İkimiz de aşırı gereksiz force yaptık ya Anivia'yla. Aatrox öyle beleşe kule mi alacak ya gözümüzün önünde? Var mı ona? Biz kuleyi alsak. Ya Drake'i biz vereceğiz mi babuş? Allah durduk yere. Ben bir şu Ekko'nun yanına gideyim ki chatim şu an o Drake'de biz bir şeyler yapmaya şeyimiz olsun. Top turret giderse bayağı güzel olur. Çok iyi. Ekko'nun yanında duracağım ya. Ekko'yu tanklasam da yeter. Anivia öldü. Bot çocuğu. Ya vallahi çok ayıp moruk senin yaptığın. Bir Ignite'in yok, bir şeyin yok yani. Ölüşe bak. O adamın anasına sövsek suçlu biz oluruz biliyor musun? Evet, Aatrox full can oldu. Kaç lan? İyi flash aldı, o da okey. Ben bu arada dalarım o Aatrox'a durursa. Ya Ignite'ın olsa yap diyeceğim de abi sen Ignite'ın olmadan niye öyle bir topa giriyorsun ki? Önüne bak. Şu an benim hemen topu pushlayıp ya benim full Ekko'nun yanında durup tanklamam lazım. Ya şu Lilia bir fed olmasa var ya. Tek de damage'i yiyeceğim adam Lilia yani şu an. Base atıp Randuin de alabilirim. Eğer ki o Lilia chatim ölürse let me face with Pant. Aatrox'u belki dövemesem de uzun fight'ta Pantheon'u dövebileceğimi düşünüyorum şu an. Baba itemler var çünkü üstümde ya. Baron alıyorlar adamlar. Bu adam da Black Cleaver alacak bu Aatrox. Yedi mi o Q'yu yedi. Onun da ama canı çoğaldıkça benim damage'im de artıyor yani bakma.
Yalnız pasifi de istinadan vermedim ya. Gitmeyi düşünmüyorum bu arada oraya. Güzel, bir de gitmedim ya. Aslında şu an gidebilirim ya, bilemiyorum. Ne diyorsunuz? Aatrox TP atacak gibi de oraya. Böyle bait bir teleport atacağım ya. Bitir bitir baronu bitir. Lan çık. Ben de öldüm. Ben öleyim, şey ölmesin Caitlyn. Keşke hiç ölmeseydim. Ya keşke hiç gitmeseydim de baronu alamayacağız falan sandım. Korktum. Şey, item kaç para ya? Aa, Caitlyn öldü. Oo, güzel. Güzel bence, yine iki tane baron buff'ımız kaldı. Bence kafi şu an. Şey, itemi kaç paraydı ya? Neydi oğlum itemin adı? Anathema. 2500 şunu sattık, 2300. Ya ağzına. Oo, bayağı vuracak yalnız ha o Cait ultisi. Lan ne yapıyorsun? Adam Goredrinker'ı basacak, canı dolacak ki ya. Ya vallahi lavuk tam bir şey ya. Öldün yine ya. Vallahi ayıp abi. Gitti gitti adam. Ananızı sizin ben ya. Eko da öldü. Kaçın, kaç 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 kaç. Kaç kanka kaç. Bırak gitti direkt. Bu Anivia aşırı çocuğu abi ya. Vallahi yani küfür etmeyeyim diyorum da adam harbi çocuğu çetim ya. Ben şu itemi Lilia'ya bağlasam. Öyle yapalım. Ben bayağı güçlüyüm ha. Bunu Lilia'ya bağlayacağız. Play with Ekko. Aatrox'u yener miyim bilmiyorum hala. Belli olmaz. Q tutturmaya bakar ya. Anathema neye yarıyor abi? Bir dakika. Lilia'ya şunu. Mesela şu an itemi tutup birine bağladığın zaman hem daha az damage yiyorsun. İtemi bağladığın adama karşı. Bir de bağladığın adama atıyorum Q'um slow atıyor ya, daha fazla slow atıyor. Veya stun atıyorum adama, daha CC'nin süresini arttırıyor gibi düşün. Çok iyi. Bravo. Lilia nerede? Göremiyorum adamı ya. Bağladım Lilia'ya.
Çık ya, almayalım. Vallahi almayalım. Tamam, bırak bırak, öldü o. Yavaş oyna abi, işte oynamayacağız yani. Ben oynamam buraya, gidin ya. Öldük. Jinx reset aldı. Don't army. Ya abi. Ha, gereksiz force abicim şurası ya. Allah, gereksiz force yani. Mythic item şeyi düşünüyorum ya. Radianite düşünüyorum. Şunu düşünüyorum. Son itemde Spirit Visage alacağım da. Herifler hiçbir şeye bakmıyor ya. Durduk yere mid kuleyi verdik ya. Adamlar buraya kadar boş chase attı. Neyi yakalayacaksın ki? Adamlar beleşe iyi alacak birazdan. Ya biraz baksan önüne iş çözülecek de yok ya. Benim çok da side'da durmamam lazım ya. Sanki ben side'da durursam. Gel şurada şu salağı bekleyelim ya. TP'm var benim. Ya hadi lan Aatrox gelir mi be? Ya hem Baron var hem Drake var. Ne yapacağız ben bilmiyorum. Anivia teleportsuz oynuyor. Jinx aşırı güçlü. Gerçi Jinx bana şu an hala çok vurmayabilir. Çık geri, çık çık. Bir de bizimkilerin önünde duruyorum ya sadece. Anivia gelecek de. Anivia geliyor belki oyunu. Koyayım, adam reseti de aldı. Anivia gelecek de oynayacak da amdumun oğlu. Hani biz de şey yapacağız, fight alacağız. Hani o gelecek de. Hadi lan. Yapma be. Allah yapma ya. Kanka kaç işte kanka Drake'i vereceğiz ama her halükarda. Bu arada bayağı bence iyi iş yapıyorum ben ya. Çok çok geriye gitmiyorum ya. Bizimkilerin önünde duruyorum ama carry olmadığı için şu an takımda Caitlyn de bence şu an bu build'i falan. Bırak git de give give give. Ya böyle barzomani kafa atmıyorum adamlara da. Yine de çok zor oluyor çünkü şu an damage yok bizde. Bir tek Ekko vuruyor. Şu Anivia şu itemlerle damage atmaz. Çok AP'yiz çünkü. Biz mi rushladık? Benim Radianite'in bitmesi lazım. Lilia'nın flash'ı yok. Başka ne attılar acaba ya? Adamlarda Drake de var. Böyle bence adamları bu kafaya atmak hiç güzel bir fikir değil. Güzel flash aldık. Acele etme. Bunu öldür lan. Bunun flash'ı yoktu.
Aatrox'un pozisyonu çok iyi ya. Nasıl öldüreceğiz ki biz bu adamı? Bence şu an çıkalım, biz mutlu olalım bunlara. Ben bir base teleport. Canlarımız çok az. Ne gerek var abi? Ne gerek var ya? Vallahi ne gerek var abi? Ne gerek var ya? Ne gerek var abi? Ben maze attım, bir dur ya. Ultim falan da var Ekko ya. FF, I don't play with Anivia. It's fine, it's fine. Still winnable. Böyle good guy'lık yapalım da. Hani belli, hiç belli olmaz. Ekko, çoluk çocuk tribine girme kanka ya. Oyna oyununu hadi. Kavgalar başladı ya takımda. Fuck it, fuck it, focus game. Bro, who cares? Hey. Lan TP atacaktım minyona, biliyor musun? Ekko yürüyordu ya. Bu çocuk satacak bu oyunu ya. Malın harekete bak ya. Biz de bu mala güvenip iş yapıyoruz. Ne Zilean ulti atıyor ne kendisi R'ye basıyor. Eşşoğlu eşeğin. Ağzınıza vereyim sizin. Bırak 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 bunu, bırak bırak. Ben öldüm ben. Oyun. Zilean'ın ultiye bak. 9x Ekko and Anivia Toxic. Ya. Neyse, yine güzel oyundu ya. Gene birazcık oynadık oyunu. Ama yani oturdular, chat yaptılar. Aa bak, ben yani bizim midden Anivia'dan fazla damage atmışım. Anivia dümdüz çocuğuydu bu arada zaten. Ekko bana honor vermiş. Bak, Anivia dümdüz çocuğuydu. Bak neredeyse most damage almışım bunda öyle. Ama ya gel, bu da geldi abi şeye küstü. Ekko da geldi Anivia'ya küstü. Ya öyle oynadılar. Chat yapacaksan kalk s**tir ol git, tamam mı chatim?